Tövbelerim olsun gel. Bir an gel. Gittiğin uzun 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 yollar, seni geri getirmesini de bilsin o zaman.
Hmm, çok güzel olmuş.
Evet, yukarı doğru oynarsan ve kameraya değil. Yukarı oynarsan o burası güzel.
Şöyle mi?
Evet yani ışığın evet orada olacağını söyle. Başta şarkı başlasın daha uzağa git. Evet. Gülşen ayak planı, ayakta çok hareket. Bir keselim mi? Çok yukarıya kaldırma çünkü ayağının yani e, ora, evet aynen oralar.
Gördüm gördüm.
Çapraz çapraz ayaklar at adım atarken mesela çapraz adımlar, manken adımları at.
Merhaba Powerturk T V. Bugün e, yeni albümüm Ön Söz'ün ilk klip çalışmasını yapmak için Taksim'de e, Connect Club'dayız. E, yönetmenimiz Nihat Odabaşı. Fotoğraflarımızı da kendisi çekti. E, bugün burada kalabalık bir ekiple yeni albümümüzün ilk klibini e, çekiyoruz. Çok hummalı bir çalışma oluyor ama çok güzel bir sonuç olacağına inanıyoruz bütün ekip olarak. Albümün tamamının e, sözleri ve müzikleri bana ait. Sadece iki, iki parçada e, Ozan Çolakoğlu ile birlikte çalıştık bestesinde. Prodüktör Ozan Çolakoğlu. Sony Müzik etiketiyle çıkacak.
Öbürü tabii daha deforme ediyor. Bu deforme etmiyor. Değil mi? Kal böyle flu ve net girsenize bunu hafif kıpraşarak. Ver müziği abi.
Çok uzun zamandan beri e, Ceyda ile birlikte, Ceyda Balaban'la birlikte e, albümün e, konsept, e, imaj, design çalışmalarını e, yürütüyoruz. Sonunda çok güzel e, kostümler ve çok güzel bir konsept çıktı. E, görsel bazında da, kıyafetler bazında da.
Merhabalar, ben Ceyda Balaban. Gülşen'in Ön Söz albümünde bütün imaj ve konsept çalışmalarını yaptım. Bir An Gel şarkısı çok etnik bir şarkı. Bu etnik şarkının içinde aynı zamanda çok ciddi bir modern sound var. Bu sound'a uygun olması açısından biz biraz kontrast yapmak istedik. Çok etnik öğelerin dışında e, çok modern şeyler, parlak kumaşlar, latexler, e, seksenli yılları hatırlatan dizaynlar kullandık. Bu etniği modernle karıştırma işini inşallah çok beğeneceklerini düşünüyoruz. Biz çok sevdik. Ee, inşallah tüm izleyenler de çok beğenecekler.
Gittiğin uzun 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 yollar seni geri getirmesini de bilsin o zaman. Halim, tavrım, vaziyetim ortada. Derdim düştüm kaldır o zaman. Bir an gel, dön gel, hep gel. Tövbeleri bozup gel. Ya da kal orada ben sana geleyim o zaman.
Okay, done.
Çekip sağa inmesini de bilirim, icabında sen olacağına bak. Sen aklı şıkta didişmelerden gocunmam, alkışlarım şak şak. Aç bir aç dönmesini de bilirim, icabında sen olacağına bak. Sabahlar olmaz sevişmelerden gönlünü alıveririm şipşak.
Merhabalar, ben Nihat Odabaşı. Gülşen'in en son albümü Ön Söz'ün Bir An Gel adlı şarkısına ilk klibini çekiyoruz. E, fotoğraflarına da beraber çalıştık. E, klibinde de şimdi birlikteyiz. İlk kez Gülşen'le çalışıyoruz. E, birbirimizi uzaktan beğeniyormuşuz. E, ama çok uyuyacağımızı aslında düşünmüyorduk. Fakat fotoğraf çekiminde gördük ki çok keyifli çalışıyoruz. Gerçekten fotoğraf çekiminde çok iyi bir iş çıktı. Umarım klipte de aynı şey olacak. Şimdiye kadar gayet güzel şeyler yaptık. Klip e, tıpkı şarkı gibi oryantal ezgiler taşıyor ama modern görüntülerle, modern bir lookla çekiliyor, modern ışıklarla çekiliyor.
Evet, müzik gelsin.
Tolga gir çık, gir çık. Hızlı hızlı.
Kamera.
Haydi.
Video akıyor.
Video akıyor demek, para akıyor demek. Tamam. Vur. Devam. E, öyle bak bana, evet. Kapat gözlerini, öyle bak.
Benim ikinci klibim çekiminde Gülşen de e, benimle birlikteydi. Beraber röportaj yapmıştık. Bana destek olmak için yanımdaydı. Bugün sıra bende ve onun e, uzun zamandır hepimizin beklediği albümünün çıkış şarkısı Bir An Gel'in klip çekimindeyiz. Çok mutluyum ben de, çok heyecanlıyım. E, bu albümün her aşamasında onun yanındaydım, Gülşen'le birlikteydim. O da benim albümün her aşamasında benimle birlikteydi ama ben bir e, Gülşen'in e, bugüne kadar yaptığı işleri e, çok beğenerek takip eden birisi olarak e, çok heyecanlanıyorum. Gülşen'in albümünü elime alıp e, onu doya doya dinleyeceğim günü, arabamda son ses dinleyeceğim günü hayal ediyorum.
Benim canım arkadaşım.
Herkes çok beğenecek, herkes bayılacak bence.
Dinleyenler bunu hak ediyor bence. En iyisini yapmaya çalıştık. Ee, son saniyeye kadar e, daha ne yapabiliriz diye düşündük. Bunu da dinleyenler inşallah hissederler.
Hissederler, hissederler. <laughs>
Gittiğin uzun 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 yollar seni geri getirmesini de bilsin o zaman. Halim, tavrım, vaziyetim ortada. Derdim düştüm kaldır o zaman. Bir an gel, dön gel, hep gel, tövbeleri bozup gel. Ya da kal orada, ben sana geleyim o zaman. Biz çok keyif alarak çalışıyoruz. Umarım e, klip tamamlandığında, montajı bittiğinde siz de keyifle izlersiniz. Ben çok heyecanlıyım. İnşallah her şey çok güzel olur. Sevgiler, öpücükler.